Arkadaşlar öncelikle yeni sezonda Reyhan'ın Yemin dizisine devam etmesini isteyenler ve yeni sezonda Melike ile Hikmet Bey'in evlenmesini isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, yeni sezonda Melike ile Hikmet Bey evlenmeli mi? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlarda yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümleriyle sezon finali yapan, ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni sezonda neler yaşanacak? Geride bıraktığımız sezonda yaşanan tüm olaylara rağmen yeni sezonda Reyhan Yemin dizisine devam edecek mi? Ve geçtiğimiz sezonda Emir ve Reyhan'ın başına tüm olayları açan Cavidan'ın yeni sezonda sonu gelecek mi? Ve uzun süredir yatarak kalan Hikmet Bey yeni sezonda kendine gelip Melike ile evlenip Cavidan'ın sonunu getirecek mi? Ve diğer taraftan Yemin dizisi yeni sezonda kimler Yemin dizisine devam edecek ve kimler Yemin dizisinden ayrılacak? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve yeni sezonda Yemin dizisinde Emir ve Reyhan'ı yeniden mutlu görmek isteyenler, Kemal ve Narin'in yeniden evlenmesini isteyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümleriyle sezon finali yapan, kafalarına iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi, geride bıraktığımız sezonda ne kadar ortalık karışsa da Reyhan Yemin dizisine devam edecek fakat bebeğini kaybedecektir arkadaşlar. Ve yeni sezonda Reyhan bebeğini kaybetmesiyle beraber Emir ise artık tüm gerçekleri öğrenmeye başlayacak. Ve Emir tüm gerçekleri öğrenmesiyle beraber Cavidan yeni sezonda Yemin dizisine veda edecek, Hikmet Bey ise hızlı bir şekilde Yemin dizisine dönecektir arkadaşlar. Ve bu yaşanan olaylarla beraber Yemin dizisine artık kötüler veda ederken az da olsa güzel ve mutlu bölümler bizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Siz de artık kötülerin sonunun gelmesini istiyorsanız, yeni sezonda az da olsa mutlu ve güzel bölümler izlemek istiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Yemin dizisi yeni detaylar için görüşmek üzere.